Ve merhaba arkadaşlar. Şimdi sizle birlikte Karanlık Sisli Bir İzmit Gecesi'nin sözleriyle birlikte, okunuşuyla birlikte söyleyeceğiz. Ve başlıyorum. 1, 2, 3. <clears throat> Karanlık sisli bir İzmit gecesi, tripteyim yine elimde resmin. Çok koydu elveda deyip gitmesi. Bu kalbim onu harbiden çok sevdi. Herkesin yanında var sevgilisi. Bize ters oyun olmadı ki biri olmasın istemem sahte sevgili. Bir seni sevdim anlayamadın ki. Gözlerin vardı beni benden alan. Sözlerin vardı ya hiç tutulmayan. Onsuzken dayan yüreğim dayan. Senin sevgin harbiden bir yalan. Seninle evlilik hayali kurduk. İzmit'te mutlu bir yaşamı umduk. Her neyse ben resimde avunurum şimdi. Şimdi ben çekip gidiyorum. Duydum ki ilk besteyi takmışsın. Sen benim aşkımı heves sanmışsın. Gülsün yok ilk besteyi dinlemeye. Senin sevgin harbiden de bak sahte. Seni görünce kalbim titriyor. Ellerim ayağıma hep dolanıyor. Geceler nedense sabah olmuyor. Senin yokluğun neden çekilmiyor? Çarşıda görmüştüm seni biriyle. Bir de baktım elleri ellerinde. Demiştim dayan yüreğim diye. Sen de değmezsin benim sevgime. Her gece başka bir sıkıntı çıkar. Ellerin ellerine inan arar. Onsuzken hangi madde kafa yapar? Benim yokluğum sana fena koyar. Ve bitti arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Şimdi elveda <laughs> diyorum yani. Bu kadar.